bin dokuz yüz yirmi bir yılında on beş yaşında bir çocuk. Çevresindeki yaşıtları olan arkadaşlarına şunu söyler. Kaçıp Ankara'ya mı gitsek? İyi ama der arkadaşları, biz bu yaşta ne işe yararız ki? O da arkadaşlarına kızarak şunu söyler. Ne işe mi yararız? Kadınlarımızın sırtlarında cephane taşıdığı böyle bir zamanda en azından savaşa giden askerlerimizin önüne çıkar, onlara vatan marşları söyler, onları yüreklendiririz. En azından bu işe yararız der. Bu yiğidin yıllar sonra evleneceği Fatma Vedide Hanım bin dokuz yüz yirmi yedi yılının sonbaharında ablası Zehra ile birlikte Karşıyaka Öğretmen Okulu'ndan yeni mezun olmuşlar ve tayinleri Aydın'ın Çine ilçesine çıkmış. Cumhuriyet'in, genç Cumhuriyet'in genç kadın öğretmenleri, idealist öğretmenler Fatma Vedide Hanım'dan dinleyelim. Aydın'a geldiğimizde her taraf yanmış yıkılmıştı. Aydın'ı yakıp yıkanlar Yunanlardı. Kaçıp giderlerken bu güzel Aydın'ı harabeye çevirmişlerdi. Yalnızca evleri yakıp yıkmakla kalmamışlar, incir bahçelerini de talan etmiş, ağaçları sökmüşlerdi. Yani biz Aydın'a geldiğimizde şehir harabe şeklindeydi. Önce Maarif Dairesi'ne, yani şimdiki adıyla Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittik. Tahtadan yapılmış bir barakaydı. Buraya dikkat. Milli Eğitim Müdürlüğü bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Cumhuriyet'in dördüncü yaşında öyle büyük bir yokluk var ki Milli Eğitim Müdürlüğü tahtadan bir baraka. Buraya dikkat. İçeride bir bacağı sallanan masa, bir kırık sandalye vardı. Öyle büyük bir yoksulluk vardı ki memlekette. Müdür bey bizi oturtacak bir yer bulamadı. Bizim Çine'ye tayin edildiğimizi söyledi. Yol yok, araç yok. Ben ve ablam bir kamyon bulduk. Bozuk yollardan geçerek Çine'ye geldik. Öğretmenliğimiz Çine'de başladı. Ablamla birlikte çalışmaya başladık. İki ay sonra bir müfettiş geldi. Aydın Gazi Okulu'na öğretmen atıyordu. İl genelinde seçtiği iyi öğretmenleri o okulda toplamak istiyordu. Beni seçti. Eşimi de, yani o az önce bin dokuz yüz yirmi bir yılında arkadaşlarına res çeken, en azından on beş yaşındaysak bile vatan marşları söyler, savaşa giden askerleri yüreklendiririz diyen gençten bahsediyor. Eşim de, eşimi de Söke'de görev yaptığı okulda tanıyıp seçmiş. Eşimle Aydın Gazi Okulu'nda böyle buluşup tanıştık.
Başta arkadaş olarak başlayan ilişkimiz kısa zamanda aşka dönüştü. Gurur duyduğumuz bir gerçek vardı ki Aydın'da ilk medeni evliliği biz yapmıştık. Eşimle çok çalışıyorduk. Atatürk devrimlerini halka anlatmak konusunda en büyük görev biz öğretmenlere düşüyordu. Bunu bildiğimizden okuldan kalan zamanımızı da buna ayırıyorduk. Bize çok fazla boş zaman kalmıyordu bu yüzden. O yıllarda öğretmenlik o kadar kolay değildi. Savaştan yeni çıkmış bir toplumduk. Fakirdik, fukaraydık. Öğrencilerimize yepyeni şeyler öğretmek zorundaydık. Millet mektepleri vardı, halka okuma yazma öğretir, onlarla konuşmalar yapardık. Vatanı kurtaran bir adam vardı. Atatürk. Halka Atatürk'ü öğretmeye, tanıtmaya çalışırdık. O Atatürk, Türk milletini bir araya toplayıp vatan savunması yapmasaydı biz buralarda olamazdık belki. O milletin yükselmesini istiyordu. Öğrencilerimize, onların analarına, babalarına Atatürk'ü anlatır, Atatürk sizlere daha çok şeyler öğretecek derdik. İşte bunları anlatırdık okullarda. Ah, ah Atatürk, keşke daha fazla yaşasaydı, diyor Fatma Vedide anamız. Peki, sonrasında ne oluyor? O hani tanıştıkları öğretmen, öğretmen arkadaşı, daha sonradan sevgilisi, daha sonradan nişanlısı ve kocası olan o yiğide dönelim yüzümüzü tekrar. O yiğidin bir gün askerlik çağrısı gelir ve o asteğmen öğretmen olarak atanırken aynı zamanda eşi de Balıkesir Gönen'e gider öğretmen olarak ve yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz günü ders sonunda o günkü Akşam gazetesini eline alır. Gazetenin adının Akşam olmasının sebebi o günlerde gün boyunca yaşanan gelişmeleri çala kalem hızlı bir şekilde yazarak hemen baskıya verilen, ondan sonra da akşama tıpkı bizim bugün izlediğimiz akşam haberleri gibi insanların o günlük gelişmeleri okudukları gazete, Akşam gazetesiydi. Fatma Vedide Ana on sekiz aylık bebekleri olan Vedat'la birlikte. O sırada gazeteyi eline alır ve gazetede kocasının fotoğrafını görür ve haberde kocasının boğazının gericiler tarafından kesildiğini ve kocasının şehit edildiğini öğrenir. Yani Fatma Vedide Ana artık kocasız, on sekiz aylık bebeği Vedat'sa artık babasızdır. Çünkü Fatma Vedide Ana'nın kocası Mustafa Fehmi Kubilay'dır. yirmi üç Aralık bin dokuz yüz otuz. Dört gün sonra yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz günü Fevzi Çakmak Paşa'ya bir mektup gelir. Menemen'de yakına, yakınlarda meydana gelen gericilik girişimi sırasında Yedek Subay Kubilay Bey'in görevini yaparken öldürülmüş olmasından dolayı Cumhuriyet ordusuna başsağlığı dilerim. Kubilay Bey'in şehit edilmesinde gericilerin gösterdiği vahşilik karşısında Menemen'deki halktan bazılarının alkışla onaylamaları Buraya dikkat. Bütün cumhuriyetçi ve vatanseverler için utanılacak bir olaydır. Vatanı savunmak için yetiştirilen, içteki her politika ve ayrılığın dışında ve üstünde saygın bir konumda bulunan Türk subayının gericiler karşısındaki yüksek görevinin yurttaşlar tarafından yalnız saygıyla karşılandığına kuşku yoktur. Menemen'deki halktan bazılarının hataları bütün millette acıya sebep olmuştur. Saldırının acılığını tatmış bir kesime genç ve kahraman yedek subayın uğradığı saldırıyı milletin bizzat Cumhuriyete karşı bir öldürme girişimi olarak kabul ettiği ve cüretkarlarla destekçileri ona göre takip edeceği kesindir. Hepimizin dikkati bu sorundaki görevlerimizin gereklerini duyarlılıkla ve gerektiği biçimde yerine getirmeye yöneliktir. Büyük Ordu'nun kahraman genç subayı ve Cumhuriyet'in idealist öğretmenler topluluğunun değerli üyesi Kubilay'ın temiz kanıyla Cumhuriyet hayatını tazelemiş ve kuvvetlendirmiş olacaktır. Gazi Mustafa Kemal. Peki Mustafa Kemal'in bu konudaki tepkisi ne oldu? Bunu da o dönemin Büyük Millet Meclisi Başkanı Kazım Özalp anlatıyor. Diyor ki Menemen'de yaşanan bu hadise Ankara'da bir bomba tesiri yaratmıştı. Atatürk devletin ileri gelenlerini yanına çağırdı. Gitmiştik. Ben de Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak girdiğimde odaya o güne dek hiç görmediğim kadar öfkeli bir Mustafa Kemal'le karşılaştım. Mustafa Kemal öfkeyle odada bir ileri bir geri gidip duruyordu. Kubilay'ın başını kesmek demek, Cumhuriyet'in başını kesmek demek diyordu. Kubilay'ın başını kesmek demek, Türk öğretmenlerinin başını kesmek demek. Kubilay'ın başını kesmek demek, aynı zamanda Türk ordusunun, Cumhuriyet'in ve devrimlerin başını kesmek demektir. Sonra hepimizin orada olduğunu görerek bize döndü ve şunu söyledi. Menemen artık Vilmodit ilan edilmeyi hak etmiştir. Hepimiz donduk kaldık. Çünkü paşa bu kelimeyi ağzına almıştı ve birbirimize baktık. Acaba dedim paşam, gelecek olan raporları mı beklesek? Hayır dedi. Vilmodit ilan edilecek. Biz yine de paşa odadan çıktıktan sonra kendi aramızda şöyle konuştuk. Biz hazırlıklara başlayalım ama bekleyelim. İki gün bekleyelim. Paşa bu kelimeyi ağzına öfkeyle almış olabilir. Bir anlık sinirle bu kelimeyi kullanmış olabilir. İki gün bekleyelim. Eğer fikrinde hala ısrarlıysa o zaman tekrar konuşalım dedik. Paşa bu kelimeyi bir daha ağzına almadı. Belli ki o anın öfkesiyle söylemişti.
Vilmodit hala siyasi terminolojide kullanılan bir terimdir. Fransızca cezalı şehir anlamına gelir. Bir şehir eğer vilmodit ilan edilirse önce o şehrin halkı boşaltılır, başka yerlere gönderilir, o şehir komple yakılır ve şehrin ortasına kapkara uzun büyük bir sütun dikilir utanç anıtı olarak. Paşa bu düşüncesinden belli ki vazgeçmişti. Fakat sevgili dostlar, şunu söylememiz gerekir ki Mustafa Kemal yalnızca ve yalnızca Kubilay'ın başını kesenleri suçlu olarak görmedi. Yalnızca onların cezalandırılmasını istemedi. Ya peki ya aynı zamanda kimlerin cezalandırılmasını istedi? Menemen'de o gün bu gericilere alkış tutanların da, onlara bir bardak su uzatanların da cezalandırılmasını istedi. Çünkü onlar da bu suça ortak olmuşlardı. Bu utanç verici suça.